Eyvallah. Uh, more convenient for this building, I guess.
Yeah,
Şunu
Además,
I think
şunu çekelim.
nosotros hemos hecho el cuadro ahí.
Siz de geçin Barış.
El, este es el cuadro este eh, hecho con el eh, polvo de oro. Öyle mi?
Ah, sí, el marco, sí.
Nosotros es el marco lo que hemos hecho.
Es precioso. Es una preciosidad, de verdad, ¿eh?
Eh, pero bueno, merecéis muchísimo más.
No, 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 es una auténtica preciosidad, de verdad.
Şöyle bir daha çekelim. Evet, bir kaldırabilir miyiz onu hafif?
Biraz kaldır. <laughs>
Bai, bi.
This is very extraordinary moment for us.
Bera dator.
Yardımımız olursa Bilbao kapısı Altınordu Kulübü'ne açıktır.
Çok teşekkür ederiz.
Onu da söylemek isterim.
Ben de bin dokuz yüz doksan yılında Echeverria isimli bir e, tüccar demirciye ilk demiri sattığım zaman tanışmıştım Bask e, modeliyle. E, o zamanlar bir hayalim vardı. E, eşi, e, Athletic Bilbao gibi bir e, misyonla bir kulüp kuracağım diye. Onu gerçekleştirme e, misyonla bir kulüp kuracağım diye. Onu gerçekleştirme yolunda üçüncü yılımız. This is the life league.
Yes, right?
Es totalmente mano, totalmente elástica.
Mehmetciğim, e, biz bu ustaların çocuklarını gerçek profesyonel futbolcular yapacağız inşallah.
Apostamos por gente, chavales, y es un trabajo artesanal.
Diyor yani e, biz de gençlere çok önem veriyoruz ve o gençlerden e, ideal e, buluyoruz kendimizi. Onlar gidiyorlar, onları satıyoruz, tekrar geliyorlar falan. O yüzden birbirimize çok benziyoruz bu anlamda.
Çok teşekkür ederiz.
Onu da tamamdır herhalde.
This is better picture than the one with the
Okay, this match.
Yeah, yeah, yeah. Why don't you have this, this player?
This is not.
Because it is very expensive.
Yeah, you know.
Why don't you have this one? Because uh, I don't know. So to run a club is not the same. And here we have also a kind of, before the lunch, we used to we used to have to the to the teams this kind of avant. But We must always remember then that the members are the owners. Even if they put money in the club, they are not the owners.
I saw.
In pesetas, former pesetas at that time.
Is it So much, so many.
Yeah, inflation. <laughs>
Burada paralar var arkadaşlar.
Uh,
Bir e, maçı takıma dağıtmadan önce galiba bu Mehmet.
Ha, evet.
<laughs> Ya ya.
This year, it was just after the Second World War, very poor.
Second World War. Very much.
So thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much.
See you.
Yeah.
See you.
Yeah, so, yeah, thank you. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, ilk defa öğrendiğim, yani kendi sadece kendi bölgesinin çocuklarından e, ligde e, formayı verdiği e, böyle bir önemli bir misyonu e, sürdüren bir kulüp olduğunu bin dokuz yüz doksanlı yıllarda öğrenmiştim. O günden beri hep böyle aklımdadır benim. Yani hani ben de işte böyle bir şeyi kendi ülkemde e, bir gün yapabilir miyim diye. İşte biz de e, bu yolda e, Altınordu arması ile birlikte bu yolda iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu sloganımızla birlikte e, önemli mesafeler kat etmek için uğraşıyoruz. İşte bu noktada sizin de desteklerinizle Athletic Bilbao Kulübü ile iletişime geçtik. Onlara kendimizi anlattık. Bizim de kendi e, misyonumuzu, vizyonumuzu anlatınca onlar da e, kendileriyle çok örtüştüğünü gördüler. Ve belki de ilk defa hani dünyada e, bir kulübe kendilerini e, açtılar, öyle diyeyim. Kapalı bir e, kulüp çünkü. E, Bilbao, Athletic Bilbao biliyorsunuz işte bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında La Liga kurulduğundan itibaren bugünümüze dek Real Madrid ve Barcelona ile birlikte La Liga'dan hiç düşmeyen üçüncü kulüp, büyük bir kulüp. Bask bölgesinin takımı ve sadece kendi bölgesinin çocuklarına formayı veriyor. Bask bölgesi de sanıyorum dört milyon falan yani insan. Ee, yani ve bugün burada olmaktan çok mutluyum. Ee, aynı zamanda çelikçi olduğumuz için de şu anda Guggenheim Müzesi'ndeyiz. Ayrı bir e, mutluluk yaşıyorum. Yani burada çeliğin çok değişik e, enstrümanlarını e, gördük hep birlikte. O benim için, o da benim için bir e, önemli bir motivasyon kaynağı oldu. Yani hem e, çeliği hem Altınordu'yu birleştirip hayatımın hem iş e, hayatını hem de sosyal yaşamımı kendisiyle birlikte birleştirebilen bir e, bölgede olmaktan da çok mutluyum. Athletic Bilbao'nun en önemli özelliği, bu bölgenin de en önemli özelliği alçak gönüllü, mütevazi, e, üretken insanlardan e, kurulu bir toplum burası. Dağların her tarafı dağlarla çevrilmiş. E, devamlı e, ormanları çok, e, yağmuru çok, yağmuru bol. Yani insanların mücadele insanları olan e, bir toplu, toplum. E, bu yüzden de e, böyle böbürlenmeyi, kibirlenmeyi hiç bilmeyen alçak gönüllü insanlardan oluşan bir toplum. Biz de Altınordu olarak zaten iyi birey, iyi vatandaş e, e, misyonumuzun içinde alçak gönüllü ve üretken olmayı çok ön planda e, tutuyoruz. Toplumumuza yararlı insanlar olarak e, çocuklarımızı yetiştirmeyi ön planda tutuyoruz. Bu bakımdan da Athletic Bilbao ile çok örtüşüyoruz. E, bu anlamda bugün saat on yedide E, Atletico Bilbao Başkanı Urrutia ile beraber olacağız. Biz de buraya heyet haline geldik. E, yeğenim Kenan Özkan burada. E, Zafer Bilgetay Hocam burada. Murat İzdar burada. E, Barış Orun Bilge burada. Özgür Özgür Engin burada. Bir heyet halinde buraya e, şey yapıyoruz. Zaten bu ikinci ziyaretimiz. E, buradan itibaren biz Athletic Bilbao ile gerek antrenör eğitimi, e, antrenör değişimi, gerek e, sporcu, genç sporcuların eğitimi, sporcu değişimi, gerekse e, gençlik turnuvaları e, yapılması bağlamında çocuklarımızı buraya takım halinde göndermek, burada turnuvalara katılmalarını sağlamak, onların çocuklarını buraya Türkiye'ye getirmek, İzmir'e getirip orada onların birlikte, yani tam anlamıyla kardeş kulüp nasıl olması gerekiyorsa o şekilde e, olmayı planlıyoruz. Onlar da bunu gayet memnuniyetle kabul ettiler.